Sen bunları yap.
Ömer.
Sonra ona yap.
Al yeşil boya var. Boyanı yapıyorsun. Ömer gel. Ver o turuncu şeyleri.
Hayır, boyan burada ama.
Bak senin boyan burada.
Ben tabağa dök tabağa.
Sen ne istiyorsun?
Hazır kalk.
Hasan biraz
Hadi bunu yap.
Bunların farklı renk ama sen mavi yapıyorsun.
Mavi yapıyorum. Hocam ben başka istiyorum.
Tamam.
Başka hangisi başka?
Yavaş. Tamam.
Hamza, sen bunlarla oynamak ister misin?
Hadi yap bakalım.
Tamam. Hamza.
Çünkü hani buraya geldiğinde biraz daha hani topluma çıkabiliyor, biraz daha hani kendini ifade edebiliyor, biraz daha hani arkadaş çevresine girebiliyor, dışarı çıkabiliyor. Eskiden öyle bir şey tabii ki yoktu. Çünkü hani çok zorlanıyordum, nereye çıkarsam anne sen de benimle geleceksin. İşte kapı önüne çıksa bile küçük bebek gibi elinde tutup da götürüyorum yani. Benim çocuklarım şu anda çok çok iyi bir yerde. Ve şu anda hani benim çocuklarım en azından hani sosyal olsun, arkadaş ortamı olsun, aktiviteler olsun hepsine katılabiliyor çocuklarım. Ve kendini söyleyebiliyor, anlatabiliyor yani. Önce çok zor bir süreçteydim. Şu anda biraz daha hayatım hafifledi. Daha iyi oldu. Niye söylerseniz? Benim çocuklarım şu anda öğreniyor ve hani anlatıyor bana her şeyi. Ama geçmiş süreçinde olsa geçmişte hiç anlatacak hani güzel şeyler olmadı. Daima okuldan kaçıyordu. Çünkü kendini anlatamadığı için yok anne ben gitmek istemiyorum. Gitmek e, istemediği için de hani yapmıyor, yapamıyorduk bunu. Ki bunda emeği geçen bütün e, kişilerde teşekkür ediyorum. Bunu inşaatta geçen herkes, yani bütün e, emekçi olan kişilerle herkes Allah razı olsun. Buradaki hocalar gerçekten çok iyi. Çünkü hepsi kendi evladıymış gibi bakıyor. Yani insan kendi evladına hani nasıl bakıyorsa bütün hocaların emeği de öyle geçiyor. Çünkü hani tane tane anlatıyor. Ve hepsi hani emekli, emeği geçen çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman pes etmesinler. Çünkü çok pes eden aileleri gördüm, göndermeyen aileleri gördüm. Ee, birçok arkadaşa söylemek istediğim şudur. Hiçbir zaman hiçbir anne pes etmesin. Çocukları için her zaman çabalasın.
Aferin sana. Devam, devam, devam. Hızlı, biraz daha hızlı. Aferin sana. Gel. Çift, tek, tek. Aferin.
Al topu. Hop. Aferin sana. Tamam. Hızlı. Aferin sana. Potaya. Hop. Tamam. Bir şey olmaz. Koş. Aferin sana. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Koş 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 hop. Sıçra. Aferin. Diğer tarafa. Korkma, korkma. Hop, elimi tut. Esne. Hop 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 hop. Hop. Dizlerini kırma, dizlerini kırma. Aferin sana. Düzelt, biraz daha düzelt. Bırak. Tamam. Şimdi hop. Dik dur, dik dur, Muhammed dik dur. İyi misin Muhammed?
Yani bunun Diyarbakır'da olması, bizim bizi de çocuklarımızı da düşünen insanların olması bizi çok mutlu etti ve gurur verdi bize. Çünkü e, gerekli bir şeydi. Hani illaki otizmi anlamak için ya da otizmi yaşamak için illaki bir evladınızın otizmli olması gerekmiyor. Bunu empati kurarak da görebilirsiniz. Çünkü bizim birçok zorluğumuz var. Yani bu bizim için çok büyük bir kolaylık oldu, çok güzel bir şey oldu. Yani benim için şöyle bir zorluk da oluyordu. Hani bir hastaneye gitmem gerekiyor. Diğer çocukları evet evde bırakabilirim ya da konu komşuya emanet edebilirim. Ama otizmli çocuğumu ben kimseye emanet edemiyorum. Şöyle diyeyim size, bu bizim için bir hayaldi. Şu anda e, işim çıktı mı ya da e, çocuğum sıkıldı mı o gün içerisinde arıyorum. Çok güler yüzlü, çok iyi, çok kaliteli eğitimciler var burada. O kadar güzel ilgileniyorlar ki bir müzik e, isterse müzik, spor isterse spor, resim isterse resim, her türlü sosyal aktiviteyi burada gerçekleştiriyorlar. Hani üstüne de çok güzel iletişimler kurabiliyorlar. Her şey bir yana kalbim çok rahat. Hani kendi ablama bile bırakamayacağım çocuğumu ben buraya kalbim çok rahat bir şekilde bırakabiliyorum. Çünkü gerçekten öğretmenleri, servis elemanlarından olsun, hepsi inanılmaz işlerinde iyi.
Ta, ta. Tamam. Değiştiriyorum. Aferin. Biraz yavaşla. Yavaşla. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Yap bakalım. Aferin sana. Geri dön. Tamam, aferin. Daha şöyle kaldırarak yap. Tamam. Evet.
Sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do.
Do,
Şu şekilde olabilir, durabilir değil mi?
Ben
Hamza sen ne yaptın? Hayır, bunlar göz.
Tamam, ayak göster ama ayak da yapalım.
Sen ayak olarak kullanacaksın.
Hocam gö bu.
Hamza.
Oldu.
Süpersin sen.
Kendi vagi vagi gidiyor. Görüşürüz.
Bu ne?
Araba gidiyor.